Herkese merhabalar. Muhteşem bir bölümü daha İnci Tanelerinde geride bıraktık. Sizler bu haftaki bölümü nasıl buldunuz? Azem tarafından önümüzdeki bölümlerde bakalım nasıl bir adım atılacak? Biliyorsunuz tüm gerçekleri artık kızına ve oğluna açıklamak zorunda kaldı ve bir oğlu daha ortaya çıktı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Azem'in bu oğlu kim olacak? Bu konuda çok çok merak ediliyor. Peki sizce Azem'in oğlu kim olabilir? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Tabii ki de polis olma olasılığı var biliyorsunuz ve daha sonrası kütüphanedeki adam konusu çokça konuşuyor. Ben açıkçası ne polisin ne de kütüphanedeki adamın olduğunu düşünüyorum. Tıpkı nehirde yaşandığı gibi büyük bir ihtimalle de arkadaşlar farklı bir isim çıkacak ve daha önce hiç İnci Taneleri dizisinde oynamamış bir karakterin Azem'in oğlu olarak bizlerin karşısına çıkması bekleniliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla.